Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Tarık Delibaş. Bugünkü dersimizde birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerle birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikleri göreceğiz. Önce tanımıyla başlayalım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerde arkadaşlar, A'lar ve B'ler, A ve B değerleri reel sayıların elemanı olmak üzere arkadaşlar, AX artı BY eşittir 0 ifadesine birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler denir. Güzel. Peki neden birinci dereceden? Çünkü burada bilinmeyenimiz x ve kuvveti 1 olduğundan dolayı arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler denir. Peki biz burada x değerimizi yalnız bırakalım. Bakın buradaki a ve b değerleri reel sayıların elemanları. Dolayısıyla ben x değerini yalnız bırakmak istersem ax burada kalsın, b karşıya eksi b diye gitsin. Güzel. Şimdi her tarafı a'ya bölelim. Bakın x değeri eksi b bölü a geldi. İşte x değeri yalnızken bulduğumuz sayı değerine denklemin kökü denir. Güzel. O halde çözüm kümesi arkadaşlar ç ile gösterilir ve eksi b bölü a'dır denir. Arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin bir tane kökü olur. Güzel. Şimdi soru çeşitlerini görelim. Peki birinci sorumuz şu. 3x 3 çarpı x artı 1 eşittir 6 denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesini bulalım demiş. Bakın arkadaşlar 3 çarpı x artı 1 eşittir 6 ise şuradaki 3 ile buradaki 6 sadeleşir. X artı 1 değeri 2 olur. 1'i de karşıya atarsam eksi diye geçer. Dolayısıyla x değeri 1 oldu. Güzel. Bulduğum bu değere biz biraz önce kök demiştik. Yani çözüm kümesinin elemanı 1'dir. Güzel. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Peki rasyonel halde ifadeler verilirse ne yapacağız? Bakın arkadaşlar. 2x bölü 3 eksi 3x bölü 4 eşittir 5 eşitliği verilmiş. Güzel. Bu bir rasyonel ifade. Bu da rasyonel ifade. Rasyonel ifadelerde çıkartma yapacağız. Önce paydaları eşitlemem lazım. Bunu 4 ile, bunu 3 ile eşitliyorum. Güzel. Eşitleyelim. Bakın 4 kere 2x 8x bölü 12 eksi. Güzel. 3, şunu da 3 ile eşitlemiştim. 9x bölü 12 eşittir 5 geldi. Güzel. Ortak paydayı yazayım. Bakın 8x eksi 9x bölü 12 eşitmiş 5. Tamam, güzel gençler. Şimdi o zaman 9x'ten 8x çıkarsa eksi x olur. Eşittir 5 bölü 1 ise içler dışlar çarpımı yaparak x değerine gitmeye çalışacağım. Şimdi gidelim. Şimdi bakın arkadaşlar eksi x ile 1'in çarpımı eksi x kadar 5 kere 12'de 60 yapıyor. Dolayısıyla sizin x değeriniz eksi 60 oluyor.
Güzel. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Yine rasyonel iki tane ifadenin farkı verilmiş ve bir değere eşitlenmiş. Şöyle söyleniyor. Diyor ki denkleminin çözüm kümesi 2 olduğuna göre. O halde x değeri söylenmiş. Bakın çözüm kümesi 2 ise bana diyor ki x gördüğün yere 2 yaz. Peki denklemde x gördüğüm her yere mi yazacağım hocam? Evet arkadaşlar, denklemde x gördüğünüz her yere 2 yazıyorsunuz, çözüyorsunuz. Çözelim. 2 eksi 1 bölü 3 diye başladım. Eksi 3 çarpı 2 eksi m bölü 2 eşittir. Eksi 1 bölü 2 olacakmış. Güzel. Burası 1 bölü 3 yaptı. Eksi burası 6 eksi m bölü 2 yaptı. Güzel. Eksi 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar payda eşitleyeceğim. Gördüğüm bütün paydaları eşit hale getirmeye çalışacağım. Bakın burayı 2 ile eşitliyorum. Burayı 3 ile, burayı 3 ile eşitlersem paydam, ortak paydam 6 olacak. Onu da buraya çözelim. Peki 2 kere 1 2 bölü 6 eksi, bakın 3'ü dağıtıyorum. 18 eksi 3m bölü 6 oldu. Güzel. Eksi 3 bölü 6 getirdi. Ortak paydam arkadaşlar bakın hop 6. 2 eksi 18 eksi içine dağıtırsam artı 3m olur. Eşittir. Eksi 3 bölü 6 oldu. Şu 6'lar hakkın rahmetine kavuştu. Şimdi arkadaşlar burası eksi 16 artı 3m eşittir eksi 3 ise 16'yı karşıya attım. 3m 16 eksi 3. 3m 16 ise 16 eksi 3 ise güzel. Çıkartalım. 3m 13 oluyor. M değeri de 13 bölü 3 geliyor. Güzel. Bana zaten neyi soruyordu? M değerini soruyordu. Şimdi gelelim diğer soruya. Bakın diğer soruda da merdiven şeklinde verilmiş ifade. Merdiven ifadelerinde arkadaşlar en aşağıdan en yukarı doğru hareket edilir. Ama bu uzun yol. Payda eşitleyerek geleceksiniz. Birinciyi aynen yazacaksınız. İkinciyi ters çevireceksiniz falan filan. Çok uzun. Peki ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bakın 3'ten bir şey çıkartmışız. Şu bir şey. 1 kalmış. 3'ten neyi çıkartırsam 1 kalır diye sormam gerekiyor. O yüzden 4 bölü 1 artı 1 bölü x eksi 3 ifadesi 2 olmalı. Ki 3'ten 2 çıkartırsam 1 olsun. Güzel. Şimdiki sorum şu. Arkadaşlar 4'e neyi bölersem sonuç 2 yapar. Tabii ki 4'ü 2'ye bölerseniz. Dolayısıyla 1 artı 1 bölü x eksi 3 2 olmalı. Güzel. 2 olması demek, bakın 1 ile şunu topladığım zaman 2 yapması için o halde 1 bölü x eksi 3'ün 1 olması demektir. Tamam. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar x eksi 3 eşittir 1 ise x değeri kaç olacak?
4 olacaktır. Böylelikle çözüm kümesine ulaştım. Bakın kendime sorular sorarak çözdüm soruyu. Şöyle dedim. 3'ten neyi çıkartırsam 1 olur dedim. Ha, burası o zaman 2 olmalı. 4 bölü bilmem ne 2 ise 4'ü neye bölersem 2 yapar dedim. Bunu hemen 2'ye eşitledim. 1 ile neyi toplarsam 2 yapar deyip 1 bölü x eksi 3'ü 1'e eşitledim. Sonra içler dışlar çarpımı yaparak x eksi 3 eşittir 1 ise x eşittir 4 olmalıdır diye bitirdim. Güzel. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Bakın yine denklem köküyle ilgili bir soru. Denklemin kökü 1 olduğuna göre a değeri kaçtır demiş. Yani senden şunu istemiş. X yerine 1 yaz, a değerini bul. Yazalım. X gördüğüm her yere 1 yazıyorum. A çarpı 1 eksi 2. 3 çarpı 1 artı 5. Güzel. A kere 1 a eksi 2. 3 kere 1 3 artı 5. A eksi 2 eşittir 8 ise arkadaşlar a eşittir 8 artı 2 olmalı. Yani a'nın değeri kaç olmalı? Tabii ki 10 olmalı. <clears throat> Peki devam edelim. Denklemini sağlayan hiçbir x gerçel sayısı olmadığına göre, denklemini sağlayan hiçbir x sayısı olmadığına göre a değeri kaçtır demiş. Bakın arkadaşlar, eğer denklemin çözümü yoksa ya da çözümü boş küme ise o halde şöyle olması lazım. Sağ taraftaki ifade ile sol taraftaki ifade aynı olmaması gerekiyor. Peki yapalım. Bakın arkadaşlar burada a artı 1x var. Burada 5x var. Burada eksi 2 var. Burada da artı 3 değeri gelmiş. Sol taraftaki x'li ifadelerin katsayılarını eşitlersem bakın ne olacak? A artı 1 eşittir 5 olduğunda a'nın değeri 4 gelecek. Bakın ne olduğunu görelim. 4 yazarsam 5x eksi 2 eşittir 5x artı 3 oluyor. Siz bu 5x'leri yok ederseniz eksi 2 eşittir 3 geliyor. Eksi 2 3'e eşit midir? Hayır hocam, hiçbir zaman eşit değil. Dolayısıyla çözüm kümesi arkadaşlar boştur. O halde a değeri kaç olmalı? 4 olmalıdır. Peki devam edelim. Bir denklem verilmiş. Bu denklemin bu sefer çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğu söylenmiş. Peki sonsuz elemanlı şu demek. Bu sefer arkadaşlar sağ taraftaki ifade ile sol taraftaki ifadeler birbirine eşit olacak. Güzel. Önce bir düzenleme yapalım. Bakalım burada iki tane x var. X'li ifade var. Burayı x parantezine alırsam ben şöyle olacak. A artı 3 çarpı x eksi 5 geldi. Güzel. Burada zaten 5x var. Burada da b artı 2 var. Bakın arkadaşlar. Şuradaki x'li ifade, buradaki x'li ifadenin katsayısı a artı 3.
Sağ taraftaki x'li ifadenin katsayısına eşit olmalı. Buradan a'nın değeri 2 geliyor. Dursun. Peki buradaki sabit sayı eksi 5. Soldaki eksi 5 sağdakine de eşit olmalı ki sonsuz tane çözüm gelsin. Tamam, b artı 2 eşit olmalı. O zaman b değeri arkadaşlar eksi 5'ten eksi 2'yi çıkartırsam eksi 7 oldu. Benden ne istiyor? A çarpı b çarpalım. A çarpı b eşittir 2 çarpı eksi 7'den gençler eksi 14 olmalıdır. Peki devam edelim. <clears throat> Güzel bir görselimiz var. Bu görselle ilgili şimdi ne demek istediğini okuyacağım. Okuduktan sonra kendime ait denklemler kuracağım ve bu denklemleri çözeceğim. Bakalım şuradan başlayalım çözmeye gençler. Şimdi diyor ki aşağıda okuldan çıkan Hasan'ın eve giderken kullanabileceği 3 farklı yol ve yol uzunlukları verilmiştir. Güzel. Şimdi birinci yol, evden okula giderken kullandığı birinci yolun uzunluğu 2x eksi 1'miş. İkinci yolun uzunluğu ise 3x eksi 5 kilometreymiş. İkinci yolun uzunluğu. Üçüncü yolun uzunluğu ise x artı 7 kilometreymiş. Peki şöyle diyor. Üçüncü yolun uzunluğunun 2 katı. Peki üçüncü yol x artı 7 değil miydi? X artı 7'nin 2 katı. Güzel. Devam ediyorum. İle ikinci yolun uzunluğunun toplamı. İkinci yol 3x eksi 5'ti. Bunu topla diyor. Topladım. Güzel. Birinci yolun uzunluğunun 3 katına eşittir. Birinci yol 3 katı birinci yolun uzunluğu. Güzel. Şimdi denklemim ortaya çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan x değerini bulacağım. Sonra da karar vereceğim. Hangisi uzundur, hangisi kısadır diye karar vereceğiz. Şimdi yapalım biz bunu. İçine 2'yi dağıttım gençler. 2x artı 14 artı 3x eksi 5. 3'ü de içine dağıttım. 6x eksi 3 oldu. X'ler bir yere, sayılar bir yere. Güzel. Şimdi buradaki x'ler kim? 5x. Buradaki sayılar kim? Artı 9. Burası kim? 6x eksi 3 oldu. Tamam, 5x oraya gitsin. 3 buraya gelsin. 9 artı 3 diye geldi. 6x eksi 5x oldu. Güzel. 6x'ten 5x çıkarsa x 12 çıktı. Şimdi benden x'i istemiyor. X değeri 12, tamam, güzel. Benden istediği en kısa en uzun yol diyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya 2x eksi 1'deki x değerini 12 yazarsam birinci yolun uzunluğunun 23 kilometre olduğunu görürüm. Güzel. İkinci yolda 12 yazarsam arkadaşlar 3 kere 12 36, 5 çıkartsam 31 kilometreymiş ikinci yol. Güzel. Son olarak 12 yazarsam üçüncü yola burası 19 kilometre yaptı. Şimdi benden ne istiyor? Okul ile ev arası en kısa yol 19 kilometre olup üçüncü yoldur. Arkadaşlar.
Devam. Geldik basit eşitsizlikler tanımlarına. Zaten eşitsizlik deyince kastettiğimiz şeyin küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir olduğunu biliyoruz. Güzel. Şimdi A ve B sayıları reel sayılar olmak üzere sol tarafta bir şeyler anlatılmaya çalışıyor. Basit eşitsizliğin tanımı verilmiş. Bakın burada diyor ki A küçüktür B, A büyüktür B, A küçük eşittir B, A büyük eşittir B diye 4 tane tanım verilmiş. İşte bu ifadeleri biz basit eşitsizlikler diyoruz. Bunları ne yapacağız? Biz birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlik diye göreceğiz. Ama bunları görmeden önce hatırlamamız gereken kurallar var. Onlar da şu arkadaşlar. Bakın birincisi A küçük B iken siz şunu yapabiliyorsunuz. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla toplayıp çıkartabiliyorsunuz. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla toplayıp çıkarttığınızda bakın arkadaşlar eşitsizlik yön değiştirme küçüktü, hala küçük. Değişen bir şey olmaz. İstediğiniz sayıyla toplayıp istediğiniz sayıyla ne yapabilirsiniz? Çıkartabilirsiniz. Eşitsizliğin her iki tarafını. Güzel. Şimdi gelelim ikinci özelliğimize. İkinci özelliğimizde yine A B'den küçük olsun. Bu sefer C sayısı aldım. C sayısının özelliği şu. Pozitif bir sayı. Pozitif bir sayıyla eşitsizliğin sağ ve sol tarafını çarptığınızda A çarpı C, B çarpı C çarptığınızda arkadaşlar eşitsizlik yön değiştirmez. Başka böldüğünüzde de yani A bölü C, B bölü C yaptığınızda da eşitsizlik yön değiştirmez. Pozitif ifadeyle çarpıp böldüğünüzde. Güzel. Yine A küçüktür B olsun. Üçüncü özelliğimizde bu sefer C sayımız negatif oldu. Dikkat. Burada önemli. Neden önemli? Çünkü bakın A B'den küçükken siz C ile çarptığınız zaman diyor ki eşitsizlik yön değişir. Bakın küçükken ne olmuş? Büyük olmuş. Böldüğümde de arkadaşlar bakın küçüktü ne oldu? Büyük oldu. O halde negatif bir sayıyla çarpıp bölüyorsak dikkat edeceğiz. Eşitsizliğin yönünü değiştireceğiz. Güzel. Şimdi gelelim dördüncü özelliğimize. Dördüncü özelliğimizde A ve B aynı işaretli olduğunda arkadaşlar siz sayıyı takla attırırsanız 3 4'ten küçükken siz takla attınız 1 bölü 4 1 bölü 3'ten nedir? Büyüktür diyeceksiniz. Şimdi eğer işaretler tersse yani A, B biri pozitif biri negatifse ki A'nın negatif B'nin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Bakın küçüktü hala küçük olacak. Takla attırsanız da değişen bir şey olmayacak diyor. Bunları zaten biz biliyoruz. Hatırlatma amaçlı söyledik. Şimdi gelelim biz birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlik ne demek? Yine arkadaşlar bakın A sayımız ve B sayımız reel sayılar kümesinin elemanı olsun. Peki bilinmeyenimiz x. A x artı b eşittir 0 derseniz bu bir denklem oluyor arkadaşlar. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem yapıyorsunuz. Peki ax artı b büyüktür 0 derseniz eşitsizlik. Ax artı b küçüktür 0 derseniz yine eşitsizlik. Peki ax artı b büyük eşittir 0 derseniz güzel yine eşitsizlik ve son durumda yine eşitsizlik haline geliyor. Peki denklemden farkı ne hocam? Arkadaşlar denklemde çözüm kümesinin sadece bir elemanlı olduğunu söyledik. Ama eşitsizliklerde çözüm kümesi arkadaşlar aralıktır.
Açık aralık, kapalı aralık, aralıklar çıkar, yarı açık aralıklar çıkar. Şimdi ne demek istediğimi gelin hemen biz aşağıdaki soruyla görelim. Bakın diyor ki eksi x artı 2 küçüktür 7 diye bir eşitsizlik verilmiş. Birinci dereceden bir bilinmeyen bir eşitsizlik verilmiş. Şimdi bunun çözümünü yapalım. Bakın eksi x burada kalsın. Sayılar bir yere gitsin. Sanki eşitlik varmış gibi denklemde yaptığım gibi 7'nin yanına artı 2 eksi 2 diye gönderdim. Eksi x küçüktür 5 oldu. Benim aradığım eksi x değil gençler. Ne olacak? X olacak. O zaman her tarafı eksi 1 ile çarpıyorum. Dikkat. Eksi 1 ile çarptım. Eksi 1 ile çarptım. Biraz önceki söylediğim özellik gereği negatif bir şeyle çarpıp bölersem eşitsizlik yön değiştir. Bakın burası küçüktü. Eksi x ile eksi 1'i çarparsam x küçüktür oldu. Büyüktür. Eksi 5 oldu. Peki bu neyi ifade ediyor? X değerlerinizin eksi 5'ten büyük olması gerekiyormuş ki ancak ve ancak bu şartı sağlasın. Güzel. Ne demek istiyor onu da göstereyim. Bakın bu bir sayı doğrusu. Sayı doğrusu biliyorsunuz eksi sonsuzdan artı sonsuza doğru hareket eder. Eksi 5 burada bir yer. Peki arkadaşlar eksi 5 şu an çözüm kümesine dahil değil. Nereden anladık? Bakın eşitliğimizin alt tarafında küçük bir çentik yok. Bakın bunda yok. Bunda da yok. Burada var. Burada da var. Bakın küçük çentik. Bu çentik ne ifade ediyor? Sayının çözüm kümesine dahil olup olmadığını söylüyor. Güzel. Benimkinin olmadığı için çözüm kümeme dahil değil. Eksi 5'ten büyük olan x değerleri. Bakın şuralar. Buradaki bütün sayılar. Benden çözüm kümesini isteseydi diyecektim ki eksi 5 artı sonsuz aralığı çözüm kümesidir diyecektim. Eksi 5 açık, sonsuz açık aralığı benim çözüm kümem olacaktı. Ama benden bunu istememiş. Demiş ki eşitsizliğini sağlayan en küçük, yani eksi 5'ten büyük en küçük tam sayı değeriniz gençler eksi 4'tür diyeceksiniz. Güzel. Devam edelim. Hemen sorumuzu görelim. Güzel. Rasyonel bir ifadenin 3'ten küçük olduğu söylenmiş. Buna göre en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisi denmiş. Hemen başlıyorum. Bu ifadeyi rasyonel olmaktan kurtarayım. Yani her tarafı 2 ile çarpayım. Bakın 2 ile çarptım. 2 çarpı x eksi 1 bölü 2 küçüktür 3 çarpı 2. Tık tık gitti. X eksi 1 küçüktür 6 geldi. Hop karşıya attım. X küçüktür 7 geldi. Hop hemen sayı doğrumu çizdim. Eksi sonsuz artı sonsuz dedim. 7 dahil mi? Değil. 7'den küçük yerler işte buralar gençler. O zaman ne olacak? Eksi sonsuz 7 açık aralığı. Neredesin? Adana'dasın. A şıkkını işaretleyelim. Devam edelim. <clears throat> Yine bu tarz soru biraz önce çözmüştük aslında. Yine bakın ne yapmış? Rasyonel iki ifadeyi 4'ten büyük göstermiş. Ben de ne yapacağım şimdi? Önce payda eşitleyerek başlayacağım. Hemen paydalarımı eşitliyorum. Bunu 3 ile eşitliyorum. Bunu 2 ile eşitleyerek başlıyorum. Başlayalım. 3'ü dağıttım arkadaşlar. 3x eksi 3 bölü 6.
Artı 2x artı 2 bölü 6 büyüktür 4 olsun. Süper. Şimdi bu ortak payda artık sağlandığı için ortak paydayı yazayım. 3x eksi 3 artı 2x artı 2 bölü 6 büyüktür 4 dedim. Yukarıda olduğu gibi arkadaşlar her tarafı önce bir düzenleyeyim isterseniz. Yukarı bir düzenleyeyim, ondan sonra yapalım. 3x 2x 5x eksi 1 bölü 6 olsun. Şimdi her tarafı 6 ile genişletelim. 6 çarpı 5x eksi 1 bölü 6 büyük olmalıdır 4 çarpı 6. Sebebi şundan kurtulmak. Güzel. Burada 5x eksi 1 kaldı. Sağ taraf 24 yaptı. Şimdi eksi 1'i karşıya at. 5x büyüktür 25 olsun. Çok güzel, 25 yazarım. Güzel. Şimdi her tarafı 5'e böleyim. Bakın pozitif bir şey böldüğümde eşitsizlik yön değişmiyordu. Dolayısıyla böldüm. 5'e böldüm. 5x bölü 5 büyüktür 25 bölü 5. Çat. Bu gitti. X büyüktür 5 oldu. 5'ten büyük en küçük tam sayı değeriniz 5'ten büyük en küçük tam sayı değeriniz 6 olmalıdır. Peki devam edelim. <clears throat> Hocam ya iki tane eşitsizlik varsa kime göre neye göre çözeceğiz? Onu gösterir misiniz? Tabii ki. Şimdi arkadaşlar önce şu paydadaki 2'den bir kurtulayım. Her tarafı 2 ile bir çarpayım. Çarptım bakın. 2 çarpı 1 küçüktür. 2 çarpı x eksi 1 bölü 2. 2 çarpı 2. Süper. Şimdi burası 2 yaptı. 2 küçüktür. Şunlar hakkın rahmeti. X eksi 1. O da 4 oldu. Arkadaşlar her tarafı 1 ile toplayın ki x yalnız kalsın. Çünkü bizden x istiyor. 1 ile toplarsam 2 artı 1 x eksi 1 artı 1 4 artı 1 oldu. Harika. Bu göçtü. Burası 3 yaptı. 3 küçüktür x küçük eşittir 5 oldu. Sizden ne istiyor? Şimdi okuyun. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları. 3 ile 5 arasındaki x tam sayılarına bakalım. Arkadaşlar x'in alacağı bir değer buradan 4 tam sayı değeri. Bir tam sayı değeri de eşitlik olduğu için 5. Toplamını sormuş. 9. Güzel. Şimdi gelelim. Her tarafta x varsa ne yapacağız? Bu tarz sorularda neye dikkat edeceğiz hocam? Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Bakın eşitsizlikte sol tarafta, orta tarafta ve sağ tarafta x'ler görüyorum. O yüzden şöyle yapıyorum. Bakın şurası birinci bölüm olsun. Şurası da ikinci bölüm olsun. Sonra bunları ortak çözüme sokayım. Yukarıdaki birinci bölüm dedim. Orayı ayrı çözeceğim. Aşağıdakini ikinci bölüm dedim ve ortak çözüm yapacağım. Yazıyorum. Bakın x artı 2 bir kere 2x artı 5'ten küçük olsun. X'ler bir yere, sayılar bir yere. O halde bu x buraya gitsin. Bu sayı buraya gelsin. 2 eksi 5 küçüktür 2x eksi x. Eksi 3 küçüktür x oldu. Dursun, lazım olacak.
Peki şimdi geldik ikinci bölüme. Bakın 2x artı 5 aynı zamanda x artı 7'den küçükmüş. Tamam. Yine x'ler bir yere, sayılar bir yere diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu x buraya gelsin. 2x eksi x olsun. 7 eksi <clears throat> 5 olsun. X küçüktür bu sefer 2 oldu. Oo ne güzel. Bunları birleştir. Bakın eksi 3 küçüktür x. O da küçüktür 2 geldi. Yani eksi 3 ile 2 aralığındaymış sizin x'leriniz. Bakın. Güzel. Şimdi geldik en güzel soru tiplerine. Bakın burada diyor ki bir toplam verilmiş. Bu toplamın alacağı en büyük değer ve en küçük değerler sorulur bize. Testlerde de çok fazla karşımıza çıkıyor. Peki burada dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar şu. A ve B'nin türü. A ve B bakın tam sayı derse başka bir çözüm yapıyoruz. Reel sayı derse başka bir çözüm yapıyoruz. Aynı sayfada iki soruyu da göstermek için aynı sayfaya aldım. Bakın A ve B birer tam sayı olmak üzere A'nın değer aralığı eksi 2 ile 3, B'nin değer aralığı eksi 1 ile 5 aralığı olmak üzere 2A artı 3B toplamın alacağı en büyük değer sorulmuş. Güzel. Şimdi arkadaşlar eğer tam sayı diyorsa bu aralıktaki istenilene göre en büyük diyorsa en büyük, en küçük diyorsa en küçüğe göre sayılar seçilir. Tam sayı seçebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar buranın en büyük olmasını istiyorsunuz ya. 3'e en yakın olan A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri 2. Yaz yerine 2 çarpı 2 buradan geldi. Süper. Şimdi B'nin alacağı en büyük tam sayı değerine bakalım. B'nin alacağı en büyük tam sayı değeri arkadaşlar 4 olduğu için rahatlıkla 4'ü alabiliyorum. 3 çarpı 4. Peki burası 4. Burası 12 alacağı için bu toplamın alacağı en büyük değer 16'dır. Peki şimdi gelelim. Eğer reel sayı derse ne yapacağız? Bakın x, y birer reel sayı olmak üzere eksi 2 küçüktür x o da küçüktür 5 değer aralığında, eksi 3 küçüktür y o da küçüktür 1 olmak üzere 2x artı 3y toplamının alacağı en büyük tam sayı değeri nedir diye sormuş. Güzel. Şimdi yine arkadaşlar bu sefer ne yapamıyorsunuz? Değer seçemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Şimdi şöyle düşüneceksiniz. Diyeceksiniz ki tamam benden en büyük istiyorsun? En büyük istiyorsun. Düzenliyoruz onu. Bakın x yerine yazabileceğim en büyük sayı artık 5 olacak. Neden 5 olacak biliyor musunuz? Çünkü reel sayı dediğin için virgüllü sayılar devreye giriyor. 4,999, 4,9999, 5'e çok yakın sayılar geliyor. Toplamında da tam sayı çıkıp çıkmaması bizi ilgilendirmiyor. Şöyle düşünüyoruz. Diyoruz ki ben kardeşim 5 alırım x yerine yazarım. 2 çarpı 5. Peki. Buradan da y'den alacağım en büyük tam sayı değeri pozitif olarak 1 olduğu için 1 alırım. 3 çarpı 1 derim. Toplarım. 10 artı 3 toplam 13. 13 olamıyormuş. Yani bu toplam hiçbir zaman 13 olamıyormuş. O halde 13'ten büyük en küçük tam sayı değeri olur. Hangisi o? 12. Bitti. O halde reel sayılarda arkadaşlar olamama durumunu hesaplayacağız. Onun bir tık altını veya bir tık üstünü hesaplayacağız. Diyeceğiz ki o olabilir diyeceğiz. Güzel. Şimdi geldik diğer sorumuza. Ops, biraz orayı karaladık. Hemen orayı silelim.
Şimdi gençler diyor ki bakın A değeri eksi 3 ile 2 de aralığında, B değeri eksi 1 ile 4 aralığında olduğuna göre A çarpı B'nin alacağı en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hepimizin bildiği ya da ortalıkta söylenen atom modeli denilen bir şey var. O da şu. Bakın önce bunları çarpıyorsunuz. Hop çarptım. Burası 3. Çünkü A çarpı B istiyor benden. Sonra burayı çarpıyorsunuz. Burası 8. Dursun, lazım olacak. Sonra bakın burayı hop çarptınız. Eksi 3 ile 4 çarpası eksi 12 oldu. Sonra bu tarafı çarptınız. Burası da eksi 2 geldi. Güzel. En küçük değeri kaç? Eksi 12 olmuş. Peki en büyük değeri kaç olmuş gençler? 8 olmuş. O halde eksi 12 ile 8 aralığı var mı? Var tabii ki. Güzel. Şimdi geldik. X'in değer aralığı belli. Y'nin değer aralığı ne sorusuna. X'in değer aralığı arkadaşlar eksi 3 ile 4 aralığındaymış. Peki Y'nin değer aralığı aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Bana bir Y denklemi vermiş. 2x artı y eşittir 3 ise önce y'yi yalnız bırakıyorum. 3 eksi 2x. Güzel. Şimdi elimdeki eksi 3 küçüktür x, o da küçük eşittir 4 eşitsizliği var ya. Bunu yukarıdakine benzetmeye çalışacağım. Nasıl benzeteceğim? Önce x'i bakın arkadaşlar eksi 2 ile genişletmiş. Ben de ne yapacağım? X'i 2 eksi 2 ile genişleteceğim. Genişleteyim. Her tarafı eksi 2 ile çarparsam bakın negatif bir şeyle çarptığım için eşitsizlik yön değişiyordu. O halde çarpıyorum. Eksi 2 kere 4 eksi 8. Peki eşitsizliğiyle beraber geldi. X'i de eksi 2 ile çarptığım için eksi 2x oldu. Eksi 3 ile 2, eksi 2'yi çarparsam da 6 yaptı. Süper. Şimdi diyor ki 3 ile topla. Eşitsizliğin her tarafını gençler 3 ile toplarım. 3 ile topladım. 3 ile topladım. 3 ile topladım. Burası eksi 5 yaptı. Küçük eşittir. Bakın 3 eksi 2x yaptı. O da küçüktür. 11 oldu. Sizin 3 eksi 2x dediğiniz y değil mi? Yani eksi 5 küçük eşittir y. O da küçüktür. Kaç olmalı? 11. Şıklarda böyle bir şey var mı? Pardon, 11 nereden geldi? 9 olacak. Şurasını yanlış toplamışım. Hemen düzeltiyorum. Burası 9. Burası da tabii ki 9 olacak. Güzel. Şimdi bakalım şıklarda var mı? Eksi 5 küçüktür y. O da küçüktür. 9 olacak. Cevap tabii ki E şıkkında varmış. Güzel. Basit toplama hatası yaptık. Hadi bakalım. Devam. Şimdi de kare almaca. Yine tam sayı demiş. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Eksi 1 7 aralığında x, 2 ile 5 aralığında y değerim var ve birer tam sayı demiş. Dursun. Olduğuna göre x kare artı 2y kare ifadesinin alacağı en büyük değer kaçtır demiş. Güzel. Şimdi en büyük değer soruyorsa bakın arkadaşlar x'in alacağı en büyük değer 6 olduğu için 6'yı yerine yazdım. 6'nın karesi. Artı. Neden tam sayı diyor çünkü.
2 çarpı y yerine alacağım en büyük tam sayı değeri arkadaşlar 4 olduğu için 4'ün karesi 36 artı 2 çarpı 32 geldi. 16 geldi. Peki 36 artı 32'den toplam değerim 68 yaptı. Yani tam sayı değeri deyince arkadaşlar yukarıda x ve y birer tam sayı demesi bize şunu ifade ediyor. Sen ne yapabilirsin? X ve y değerlerini aralıktan tek tek seçip yerine yazabilirsin. Böylelikle en büyük en küçük değerini bulabilirsin diye söylemiş. Ya gerçek sayı derse? Gerçek sayı derse arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın bize şunu sormuş. 2a artı b kare. Güzel. Değer aralığı verilmiş mi? Verilmiş. Peki önce 2a'yı bulayım. Yani şuradaki eşitsizlikte her tarafı 2 ile çarpayım. Burası eksi 4 küçüktür 2a küçüktür 8 oldu. Süper. <clears throat> Geldik b kareye. Süper. Şimdi b kare nasıl bulunur? B kare şöyle bulunur arkadaşlar. Aralığa bakılır. Eksi 6'dan 3'e verilmiş aralık. Aralıkta 0 var mı? Var. O halde sizin b karenin alacağı en küçük değer arkadaşlar 0 olur. Negatif olamaz. Bir şeyin karesi negatif olamayacağı için alacak en küçük değer aralıkta 0 olduğu için 0 olur. Güzel. Bu kim? B kare. En büyük değeri de arkadaşlar şöyle hesaplıyorsunuz. Bakın buradaki değerler kim? Eksi 6 var, 3 var, bilmem ne var. Bunların karelerini düşünün. Eksi 6'nın karesi kaç olur arkadaşlar? 36. O zaman en büyük değer 36 olmalı. Süper. Şimdi diyor ki size ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? En büyük tam sayı değeri yerine bakın reel sayı olduğu için buradan 8'i seçebiliyordum. Artı buradan da kaçı seçiyordum? 36'yı seçiyordum. Topladım. 44. 44 olamayacağı için bir küçük sayı kaçtır? 43'tür. Reel sayı olduğu için. Evet. Arkadaşlar bugünkü dersimizde birinci dereceden denklemler ve birinci dereceden eşitsizliklerin tanımı ve soru tiplerini gördük. Bugünkü dersimiz burada sona eriyor. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.